Şimdi yeni çalışmalarımız var. Onu kamuoyu merak ediyor. Sık sık da bize soruyorlar. Nedir? İşte E Y T denilen bir mesele var. Onu çözeceğiz. Onun aralık ayında meclise intikal ettireceğiz. Ben iki bin yılında genel müdürdüm. Geçici işçilerimiz vardı. İşçilerimiz hala geçici işçiler. <laughs> Ne, nasıl bir işçi hiç geçmiyor ama adı geçici işçi. Onu çözüyoruz. Onu tarihe karıştırıyoruz. O önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağım. O sorunu çözüyoruz. Ee, taşeron işçiliğinden e, geçmeyen bir yaklaşık doksan bin kişi, o zaman doksan dört bin, sayılar biraz değişti. E, bir işçi kitlesi var. Hala kamuya geçmemiş olan Sayın Başkan. Onların sorununu çözüyoruz. Onları kamuya alıyoruz. Kamuda kadro veriyoruz onlara. Dolayısıyla Türkiye'nin ne sorunu varsa onları çözüyoruz.
Yani manşeti verdik.
Burada, burada kimsenin endişesi olmaz. Bunları seçim kazanmak mı için yapıyoruz? Hayır, seçimi zaten biz kazanacağız. Bunları seçim kazanmak için değil, Türkiye'nin hangi sorunu varsa bizim görev, onu çözmek bizim görevimiz olduğu için yapıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunlarını çözen bir hükümetimiz var. Milletimiz endişe etmesin. Bu enflasyon meselesini de çözerek ileriye doğru gideceğiz. Çünkü Türkiye büyüyerek, ekonomide büyümeyi süreklileştirerek, kalkınmaya dönüştürerek bu sorunları nihai olarak aşar. Bu yolda ilerleyeceğiz ve Türkiye iki çeyrek, birinde yedi nokta beş, birinde yedi nokta altı büyüdü. Önümüzdeki dönemde büyümesi devam edecek. İhracat iki yüz elli milyar dolara, turizm geliri elli milyar dolara ulaşan bir Türkiye. Yani kendi kaynaklarıyla üç yüz milyar dolar üreten bir ekonomiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla efendim e, ne olacak, kriz derinleşecek mi vesaire. Dünyanın krizi derinleşecek ama Türkiye büyüyerek bu krizden çıkacak. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, ben de kıymetli bakanıma bu güzel paylaşımları ve sunumu için teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık Sayın Bakanım. Tekrar hoş geldiniz.